Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İşporta'dan aldığım limon sıkma makinesi diye satılıyor. Onun ufak bir tanıtımını yapacağım. Yalnız burada kapağı vardı. Ben kapağını koparmış bulundum. Buraya takılıyordu. Üstten kapatabiliyordunuz. Normalden daha fazla su çıktığı söyleniyor. Bunu Ulus'tan üç tanesi beş T L'ydi. Ben bir tane aldım bir buçuk T L'ye denemek için. Şimdi bir tane bundan sıkacağım, bir limon. Bir de normal profesyonel kollu makineden sıkacağım. Bakalım hangisinden daha çok limon suyu gelecek. Şimdi bardaklarım da burada. Ha, burada bir de püf nokta, limonun şimdi bir böyle sivri kısmından değil de diğer kısmından yapılması gerekiyormuş. O diğer kısmında bunun altında böyle bir şey var. Vida gibi bir kanal var burada. Bu kısmı, bu kanalı bu vidaya oturtuyoruz. Sonra bir vida sıkılar gibi limonun içerisine doğru bu şekilde ilerletiyoruz. Hemen su çıkmaya başladı zaten. Burada bir sınır var. Bu sınıra kadar limonun içerisine ilerlemeye devam ediyorum. Evet, ilerlemeye devam ediyorum şu an. Evet, sonuna geldim. Limon suyu zaten üstte birikti hemen. Şöyle göstereyim, hemen orada birikti. Şimdi bakıyorum. Üzerindeki limon suyu bittikten sonra limonu bu şekilde sıkıyoruz ve yine su hazneye hemen doluyor. Bakın, su hemen hazneye doldu. Onu da boşaltıyorum. Bakın, sıkıyorum. Su hemen doluyor oraya. Bir de şöyle bir özellik var. Bunu şimdi bu şekilde dolaba da kaldırabiliyorsunuz. Üstteki kapağını kapattıktan sonra hemen dolaba kaldırabilirsiniz. dört beş gün herhalde gidecektir. Bakın, sıkıyorum. Sıktıkça hemen su geliyor. Bakın, sıktıkça su çıkmaya devam ediyor.
Limon içinde pek bir, bir şey kalmadı. Şu an boşaldı gibi. Bakın. Yani şu an sıktığım zaman su geliyor ama köpük köpük geliyor. Çok az. Herhalde bu kadar. Peki bu aşamadan sonra limonun içine ne oluyor? Bir de ona bakalım. Çıkarttım. Limonun içi de bu şekilde kalmış. Tamamı sıkılmış görünüyor. Çekirdekler falan hep bir alana toplanmış. Gayet de güzel limonun içi bitmiş görünüyor. Şimdi bir de profesyonel kollu makineyle deneyelim. Bakalım o ne kadar çıkartacak su. Evet, şimdi de profesyonel makinede deniyorum. Yine bir adet limon. Ortadan ikiye kesiyorum. Bakalım makine nasıl çıkarıyor? Tamamını çıkarıyor mu? Şöyle iki taraflı sıkayım. Evet. Gördüğünüz gibi makine zaten her zaman daha iyi e, sıkacağı için içinde hiç su kalmamış. Evet, şimdi de kaldıralım. Evet, görünüşe bakarsak makine daha çok almış gibi. Şöyle bir dakika. Evet, bakıyoruz. Hemen hemen ikisi de aynı oranda sıkmış. Yani İşporta'dan aldığımız cihaz hiçbir zarar ettirmemiş bize. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. İyi günler.